Hiranur Derneği bağış yapmak isteyenler 0216 621 74 45 numaralı irtibat numaramızı arayarak buradan bilgi alabilir. Hangi ülkelerde hayır yapmak istiyorsa vekaletleri vererek kurban kesimlerini gerçekleştirebiliriz. Bir taraftan da hiranur.org.tr'den sistem üzerinden direkt bağışlar da yapılır. Ama sistem üzerinden yapılırken de muhakkak telefon numarasının girilmesini bunları da talep ediyoruz.
Peki.
Rabbim tüm izleyicilerimize teşekkür ediyoruz. Önümüze büyük bir kurban bayramı var. Asıl önümüze büyük bir kurbiyet hareketi var.
Eyvallah.
Rabbimize yakınlaşmak. Elbette kurban bunun bir ibadet kısmı. Ama bu ibadet kısmının peşinde daha büyük bir kurban geliyor. Bu çok önemli, bizim için önemli. Hacı Mahmut Efendi Allah razı olsun okuyun okutun derdi bana sevilmek isteyen. Tabi Rabbim kendine sevilmek isteyen, Rabbimize sevilmek isteyen evvela Rabbimin dinini bilecek, Kuran'ını okuyacak, namazını kılacak, sünneti yaşayacak, ibadetini yapacak ki Rabbimize sevilmiş olacağız. Bizler de inşallah bir kurban ibadetimizde iki evlatlarımızı en yakın cami olur, medrese olur, Kur'an kursu olur. Buralara yaz döneminde gezmek, tozmak, yani şu an Filistinlerin gezeceği tozacağı bir şey yok yani, herkes kan ağlıyor.
İnşallah. Eyvallah. Evet hocam. Evet, haklısınız.
Zamanı kurbiyetimizi iyi değerlendirmek üzere.
İnşallah. Amin.
Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
İnşallah bizler teşekkür ederiz.